Herkese merhaba. Ben İzmir Ekonomi Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi İngilizce Mütercim ve Tercümanlık Bölümü Başkanı Profesör Doktor Neslihan Kansu Yetkiner. Bölümümüzde modern eğitim teknikleriyle bilimsel yöntemlerin ve yaklaşımların ışığında farklı disiplinlere ilişkin olarak özel alan çevirisi eğitimi alan, ilgili terminolojiyle ve teknolojiyle tanışık, dil farkındalığına sahip yazılı ve sözlü çevirmenler yetişmektedir. Bölümümüze kayıtlanacak öğrencileri birçok açıdan ayrıcalıklı bir program beklemektedir. Şunları şöyle sıralayabiliriz. Güçlü, yetkin bir akademik kadro, hem kuramsal hem de uygulamalı derslerden oluşan eleştirel düşünmeye dayalı bir eğitim modeli, çeviri teknolojilerinin derslerle bütünleşmesi, en ileri teknolojik altyapı ile donatılmış aynı zamanda 20 kişinin eğitim alacağı 8 kabinli bir sözlü çeviri laboratuvarı, İngilizcenin yanında ikinci ve üçüncü yabancı dil eğitimi, yan dal ve çift ana dal eğitimi olanakları. Bölümümüzde alanında uzman, deneyimli bir akademik kadro istihdam edilmiştir. Akademik kadroda bir profesör, bir doçent, iki doktor öğretim üyesi, bir öğretim görevlisi ve üç araştırma görevlisi yer almaktadır. Akademik kadromuz verdikleri nitelikli eğitimin yanı sıra çeviri bilim alanında uluslararası yayınlara ve ses getiren projelere imza atmaktadır. Bölümümüz 5'i sonlandırılmış 6 adet TÜBİTAK projesine sahip Türkiye'deki tek mütercim ve tercümanlık bölümüdür. Bölümümüzde hem yazılı hem de sözlü çeviri eğitimi aynı anda verilmektedir. Yazılı çeviride hukuk, ekonomi, edebiyat, tıp, sosyal bilimler, siyaset bilimi, diplomasi, medya ve iletişim, Avrupa Birliği metinleri gibi özel alanlarda yazılı çeviri eğitimi verilirken, sözlü çeviri dersleri adı altında öğrencilerimize yazılı metinden sözlü çeviri, ardıl çeviri, simultane çeviri, toplum çevirmenliği gibi dersler verilmektedir. Eğitim programımızda en önem verdiğimiz şeylerden birisi de teknolojinin çeviriyle buluşmasıdır. Bu bağlamda bilgisayar destekli çeviri, film ve altyazı çevirisi ve yerelleştirme gibi derslerimiz vardır. Bunların yanında yenilenen müfredatımız bölümümüz öğrencilerine fark yaratan seçenekler sunmaktadır. Bölümümüzde eğitim dilimiz olan İngilizceye ek olarak ikinci ve üçüncü yabancı dil eğitimi verilmektedir. 4 yıl boyunca Fransızca veya İtalyanca odaklı yoğunlaştırılmış özel müfredatla verilen sadece mütercim ve tercümanlık bölümü öğrencileri için açılmış dersler ışığında öğrencilerimiz çeviri odaklı yabancı dil eğitimi almaktadır. Ayrıca 3. sınıftan itibaren 2 yıl boyunca mezun olana kadar Almanca, Fransızca, Rusça, Çince ve Japonca dilleri arasından bir üçüncü yabancı dili seçmektedirler. Öğrencilerin derslere eş zamanlı katılmasına olanak veren Blackboard ve kaydedilen dersleri asenkron izlemesine olanak sağlayan Panopto gibi eğitim programları sayesinde pandemi sürecinde uzaktan eğitim sorunsuz olarak devam etmektedir.
İzmir Ekonomi Üniversitesi tarafından geliştirilen ve şehir üniversite bütünleşmesine vurgu yapan Kampüs İzmir konsepti kapsamında İzmir Ticaret Odası'nın da desteğiyle garantili staj programı çerçevesinde öğrencilerimize kariyer hedefleri doğrultusunda staj yapma imkanı sağlanmaktadır. Mezunlarımız TRT, özel televizyonlar, gazeteler, basın ajansları, belediye, ticaret odaları, bakanlıklar gibi çeşitli alanlarda istihdam edilmekte. Ayrıca yayın evlerinde editörlük, projelerde proje yöneticiliği veyahut da İngilizce öğretmenliği gibi pozisyonlarda yer almaktadır. Sizleri de aramızda görmek dileğiyle.
İzmir Ekonomi Üniversitesi. Bilimle anla, bilgiyle yönet.